Sevgili öğrenciler, Yüce Allah evrende her şeyi bir ölçüye göre yaratarak düzen ve dengeyi sağlamış, bu düzen ve dengeyi devam ettirmek için de yasalar koymuştur. Allah'ın koymuş olduğu bu yasalar, fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalardır. Fiziksel yasalar madde ve enerji ile ilgilidir. Biyolojik yasalar canlılıkla, canlılarla ilgilidir. Toplumsal yasalar ise toplumla ilgilidir. Toplumu mutlu ve huzurlu yapmak için oluşan kurallardır. İnsanlar duruma göre hem biyolojik hem fiziksel hem de toplumsal yasalara tabidir. Bu yasalar sebep-sonuç ilişkisine göre gerçekleşir. Allah'ın koyduğu bu yasalarda asla değişiklik olmaz. Fetih Suresinin yirmi üçüncü ayetinde Allah'ın öteden beri süregelen kanunu ve yöntemi budur. Allah'ın yasa ve yönteminde bir değişiklik bulamazsın buyurulmaktadır. Allah'ın koymuş olduğu bu yasalar bilim adamları tarafından keşfedilmekte, keşfedilmeye devam edilmektedir. Sünnetullah ve adetullah kavramları Allah'ın evreni yaratırken koyduğu değişmez yasaları, toplumsal kuralları ifade etmektedir. Fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, yapısı, hareketi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili prensiplerdir. Fizikte en temel yasalar hareketle ilgilidir. Bunun yanında enerjinin korunumu yasası, momentumun korunumu yasası, elektrik yasaları, termodinamik yasaları da vardır. Bu yasalar deney, gözlem ve araştırmalara dayanır. Sebep-sonuç ilişkisine göre gerçekleşir. Isaac Newton tarafından prensipleri on yedinci yüzyılda ortaya konan fizikteki klasik mekanik teori yerini yirminci yüzyılda fizikte çığır açan ve farklı bir bakış açısı getiren kuantum mekaniği teorisine bırakmıştır. Konuyla ilgili ayetler. Onun koyduğu yasalarla denizde akıp gitsin diye gemileri de hizmetinize verdi. İbrahim Suresi otuz ikinci ayet. Denizde dağlar gibi akıp gidenler, gemiler de onun varlığının delillerindendir. Şura Suresi otuz ikinci ayet. Güneş ve ay belli bir hesapladır. Rahman Suresi beşinci ayet. Ne güneş aya yetişebilir, ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzerler. Yasin Suresi kırkıncı ayet. Sevgili öğrenciler, diğer yasamız biyolojik yasalar. Canlıların oluşumu, yapısı, gelişimi, üremesi ve canlılık süreçleriyle ilgili yasalardır. Bu yasalar deney, gözlem ve araştırmalara dayanır, sebep ve sonuç ilişkisine göre gerçekleşir. Canlılıkla ilgili bütün durumlar biyolojik yasaların kapsamına girer. Suda yaşayan canlıların solunumu karada yaşayanlardan farklıdır. Bazı canlılar yumurtlayarak, bazıları doğum ile çoğalır.
Bitkiler fotosentez yaparlar. Konuyla ilgili ayetler, o insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı. Alak suresi ikinci ayet. Yeryüzüne bakmadılar mı ki orada her güzel çiftten nice bitkiler bitirmişizdir. Şuara suresi yedinci ayet. Gökten bir ölçüye göre su indiren de odur ki ölü bir beldeye biz o suyla hayat verdik. Siz de kabirlerinizden böyle çıkarılacaksınız. Zuhruf suresi on birinci ayet. Rüzgarları da aşılayıcı olarak gönderip yukarıdan su indirerek sizi onunla suladık. Hicr suresi yirmi ikinci ayet. Bir diğer yasamız toplumsal yasalardır. Toplumun huzurlu ve mutlu bir şekilde bir arada yaşaması için gerekli olan kuralları içeren yasalardır. Bu yasalar gözlem, tecrübe ve araştırmalara dayanır, sebep-sonuç ilişkisine göre gerçekleşir. Hukuk kurallarının uygulanmadığı bir toplumda suç oranları artar, güvenlik azalır. Eğitim ve öğretimin yeterli olmadığı toplumlarda bilinçli bireyler yetişmez, gelişme olmaz, refah seviyesi düşük olur. Din ve ahlak eğitiminin yeterince verilmediği toplumlarda sevgi, saygı, paylaşma, yardımlaşma duyguları zayıflar. Geçim şartlarının olmadığı yerlerde başka yerlere göç olur. Ayetlerden örnekler. Şüphesiz ki bir topluluk kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Ra'd suresi on birinci ayet. Her toplum için belirlenmiş bir müddet, ecel vardır. Vadeleri gelince ne bir an geri bırakabilir, ne de bir an öne alabilirler. Araf suresi otuz dördüncü ayet. Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Sevgili öğrenciler, evrendeki yasalarla ilgili biraz daha geniş örnekler verelim. Fiziksel yasalarla ilgili örnekler. Bunlar madde ve enerji ile ilgili olan yasalardı. Yer çekimi kanunu, suyun kaldırma kuvveti yasası, eylemsizlik kanunu, kuvvet ve hareket, enerjinin korunumu yasası, kütlenin korunumu yasası, termodinamik yasaları, ışığın kırılması, zıt kutuplar, zıt kutupların birbirini çekmesi, aynı kutupların birbirini itmesi, donma, buharlaşma, ısı ve sıcaklıkla ilgili kurallar. Sebep ve sonuca örnek olarak sebep, çürük bina yapılması, sonuç ise depremde bu binanın yıkılmasıdır. Bir bina fizik yasalara göre ayakta durur. Mühendisler binanın kat sayısına göre o binayı ayakta tutacak kiriş ve kolon sayısı ile kullanılacak malzemeleri hesaplarlar. Bu malzemelerde eksik kullanım o binayı çürük yapar. Bu binalar depremde veya deprem olmadan yıkılabilir. Şunu her zaman söylüyoruz. Deprem öldürmez, Tedbirsizlik veya insanların hataları öldürür. Depremlerde ölmek insanların değişmez bir kaderi değildir. Biyolojik yasalara örnekler. Biyolojik yasalar canlılarla ilgili, canlılıkla ilgili olan yasalardır. Beslenme, büyüme, gelişme, üreme, döllenme, sindirim, boşaltım, solunum, ölüm, ecel, hastalık, fotosentez gibi durumlar biyolojik yasalara örnek olarak verilebilir. Yetersiz beslenme sebep, hastalık ise sonuçtur. Sağlıklı bir bedene sahip olabilmek için belirli vitaminleri almak zorundayız. Bu vitaminlerden bir kısmını almazsak o vitaminlerin eksikliğine bağlı hastalıklar meydana gelir. Eğer sağlıklı bir bedene sahip olmak istiyorsak dengeli beslenmeye dikkat etmemiz gerekmektedir. Toplumsal yasalar toplumun huzurlu ve mutlu bir şekilde bir arada yaşaması için gerekli olan yasalardır. Bunlara örnek olarak hukuk ve adalet, kanunlar ve kurallar, eşitlik ve özgürlük, eğitim ve öğretim, din ve ahlak eğitiminin yeterince verilmesi, yardımlaşma, paylaşma, trafik kuralları, kültürü koruma, çalışma ve üretim, savaş veya kıtlıkta bir bölgede yaşanma ihtimali kalmamışsa başka yerlere göç etme verilebilir. Bir bölgede kuraklık veya kıtlık oluşmuşsa, insanlar orada geçimlerini sağlayamıyorlarsa daha sulak ve verimli topraklara göç ederler. Din ve ahlak eğitiminin ihmal edildiği toplumlarda veya önemsenmediği toplumlarda, toplumda suç oranının artması, kargaşanın artması, sevgi ve saygının azalması bir sonuçtur. Eğer biz din ve ahlak eğitimini yeterince verirsek bu problemler de ortadan kalkacaktır. Yine yanlış kriterlerle eş seçimi yapıldığı zaman, yani eşler sadece parası ve ünvanı için seçildiği zaman boşanma kaçınılmaz olur. Eğer boşanmaları azaltmak istiyorsak eş seçim kriterlerimizi de doğru yapmak zorundayız. Eş seçimi insanın değişmez bir alın yazısı değildir. Bu üç yasayı da kapsayan bir örnek verelim. Koronavirüs bulaşmaması için maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat etmeliyiz. Burada hem fiziksel, hem biyolojik hem de toplumsal yasaların gereğini yerine getirme durumu vardır. Koronavirüse sebep olan virüs damlacık yoluyla belirli bir mesafeye kadar gidebilir. Gidebileceği en uzak mesafe bir nokta sekiz metredir. Maske fiziksel olarak virüsün ağzımıza ve burnumuza girmesini engeller. El temizliği de fiziksel olarak virüsü elimizden uzaklaştırır. Virüsün damlacık yoluyla Burun veya göz mukozasına girip orada kendisini çoğaltması biyolojik bir yasadır. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymak da toplumsal bir yasadır. Sevgili öğrenciler, bir boşluk doldurma etkinliğimiz var. Metni okuyarak boşluklara uygun kelimeler getirmeye çalışalım. Videoyu durdurarak da zaman kazanabilirsiniz. Yüce Allah evrende düzen ve dengeyi sağlamak için her şeyi bir ölçüye göre yaratmış, düzen ve dengeyi devam ettirmek için yasalar koymuştur. Bu yasalar fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalardır. Evrendeki yasalar deney, gözlem ve araştırmalara dayanır, sebep-sonuç ilişkisine göre gerçekleşir. Evrendeki yasalarla ilgili ayet örnekleri. Sevgili öğrenciler, önce ayetimizi vereceğiz. Bu ayetin hangi yasayla ilgili olduğunu bulmaya çalışacağız. Şüphesiz ki bir topluluk kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Ra'd suresi on birinci ayet. Toplum, dini, ahlaki ve ekonomik olarak durumlarını değiştirmedikçe, bu konuda çalışıp gayret göstermedikçe Yüce Allah o toplumu düzeltmez. Bu durum toplumsal bir yasadır. Denizde dağlar gibi akıp gidenler, gemiler de onun varlığının delillerindendir. Şura suresi otuz ikinci ayet. Denizlerde gemilerin yüzmesi, Yüce Allah'ın suya verdiği kaldırma kuvveti sayesinde gerçekleşmektedir. Bu durum, Yüce Allah'ın bilgisine, gücüne ve kuvvetine bir delil oluşturur. Suyun kaldırma kuvveti fiziksel bir yasadır. O insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı. Alak suresi ikinci ayet. Aşılanmış yumurtaya biz embriyo diyoruz. Bu durum biyolojik bir yasadır. Her toplum için belirlenmiş bir müddet vardır. Vadeleri gelince ne bir an geri bırakabilir ne de bir an öne alabilirler. Araf suresi otuz dördüncü ayet. Toplumlar da canlı varlıklar gibi bir süre yaşar ve yok olurlar. Toplumsal kurallara uygun hareket eden toplumlar daha güçlü olur ve daha uzun süre yaşarlar. Bu durum toplumsal bir yasadır.
Yeri yayan ve onda dağlar ve ırmaklar yaratan da O'dur. O her üründen ikişer çift yaratır. Ra'd suresi üçüncü ayet. Yüce Allah bitkilerin meyve verebilmesi için erkek ve dişi olarak çift olarak yaratmıştır. Bu durum biyolojik bir yasadır. Güneş ve ay belli bir hesapladır. Rahman suresi beşinci ayet. Güneş ve ay kendi yörüngelerinde belli bir hız ile hareket ederler. Bu hareketler fiziksel yasalara göre gerçekleşir. Sizden önce niceleri gelip geçti, yeryüzünü gezin dolaşın da yalancıların sonunun nasıl olduğunu görün. Ali İmran suresi yüz otuz yedinci ayet. Bir toplumun çoğunluğu kendisine gönderilen peygamberlerin davetlerini kabul etmez ve yalanlarsa Allah o toplumu helak eder. Bu toplumsal bir yasadır. Bu durum sonra gelen insanlar için de bir ders niteliğindedir. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin. Ali İmran suresi yüz üçüncü ayet. Müminler Kur'an'a sımsıkı sarılır, parçalanıp bölünmezlerse daha güçlü ve kuvvetli bir topluluk oluştururlar. Mehmet Akif Ersoy, girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez dörtlüğü ile birlik ve beraberliğin önemini vurgulamıştır. Bu durumda toplumsal bir yasadır. Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Nisa suresi yüz otuz beşinci ayet. Adalet bir toplumu ayakta tutan en önemli değerdir. Adaletin olmadığı toplumlarda güvenlik zayıflar, suç oranları artar, devlete güven azalır. Bu durumda toplumsal bir yasadır. Konuyla ilgili altın standartlarımız, bu konuyu iyi anlayan bir öğrenci, evrendeki yasaları sayar, bunların hangi alanları kapsadığını bilir, sünnetullah ve adetullah kavramlarını tarif eder, evrendeki yasalarla ilgili ayetleri birbirinden ayırt eder. Sevgili öğrenciler, konuyu dikkatlice dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun, sağlık ve esenlikle kalın.